Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir program dosyası nereden oluşturuyoruz? Onun önce öne bakalım. Bu pozisyondayız diyelim. Öncelikle program edit modunda yazılıyor arkadaşlar. Şurada hangi modda olduğumuz gösteriliyor. Bunun için burada bulunan edit modu burası, bakın. Edit moduna basıyorum. Program tuşuna basıyorum. Dir'a bastığım anda tezgahın hafızasında kayıtlı olan program listesini görüyorum. I S O kodlamaya göre program ismi O ile başlıyor. dört tane rakamdan oluşuyor arkadaşlar. Burada olmayan herhangi bir rakam vererek örneğin on altı numara O sıfır sıfır on altı yazıp insert'e basıyorum. Okuma yazma anahtarında şu anda açık olduğunu görüyorum. Diğer türlü olursa insert'e bastığınızda write protect hatası verecektir. Açıyorum ve insert'e bastığım anda programın içerisine giriyorum. Eğer içerisine girdiğinizde dosya adının sonunda noktalı virgül yani satır sonu işareti yoksa E O P yazıp insert'e basıyorsunuz. Mutlaka sonunda satır sonu işareti olması lazım. Bu şekilde yeni bir program açmayı böyle yapıyoruz. Var olan bir programı nasıl açıyoruz? Tekrar programa basıyorum. Edit modundayım. Dir'a bastım. Mesela on beş nolu programı açmak istiyorum. O sıfır sıfır on beş yazıp herhangi bir yön tuşuna bastığınız anda programı ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Açıyorsunuz. Veya on dört nolu programı açalım. O sıfır sıfır on dört yazıp yön tuşuna bastım. Bakın daha önce yapılmış olan programı bu şekilde açmış oluyorsunuz.